Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle bir tane çekmecem var benim arkadaşlar. Hani makyaj çekmecesi mi dersiniz yoksa takı ve takıştırdığım şeylerin çekmecesi mi dersiniz, artık o size kalmış. Ben bu çekmeceyi hani sürekli her şeyimi böyle atıp şey yaparken darmadağın oldu. Hani mesela okula gidiyorum, alıyorum, sonra getiriyorum, içine atıyorum falan derken burası bayağı dağılmış ve tozlanmış. Sizinle hem böyle bir burayı toparlayacağız, hem de daha sonra böyle bir bez yardımıyla temizleyeceğiz arkadaşlar içini. Öncelikle bir işte gerekli gereksiz şeyleri ayıralım. Güzelce bir toparlayalım burayı sizinle birlikte. Başlayalım bakalım şimdi. Öncelikle bakın arkadaşlar, ben böyle Söke'de okuyordum. Orada çalışırken böyle hani kendi paramla bu düzleştiriciyi almıştım. Çok iyi bir marka değil ama işimi görüyordu. O yüzden böyle bunu almıştım. Yani ilk yani kendi emeğimle aldığım düzleştirici. Yani benim için değeri çok farklı. Şöyle içinde neler var işte makyaj temizleme, neyi derler buna? Pamuğu. Makyaj pedi işte, pamuğu. Ondan sonra şöyle gratisten aldığım bir Yengeç Burcu deodorant var arkadaşlar. Bunların Akrep Burcu çok güzel kokuyor. Arkadaşım kullanıyordu. Ben de alayım dedim bunu da. Normal deodorant gibi kokuyor. Bir farkı yok. Ondan sonra böyle Fa'nın yine bir deodorantı var arkadaşlar. Bu da indirimdeydi. Açıkçası o yüzden aldım. Güzel de kokuyor. Bunun pembesini kullanıyordum daha önce. O daha güzel kokuyordu. Bu biraz farklı kokuyor. Sanki erkek deodorantı gibi ama kız yani. Güzel kokuyor, güzel. Daha sonra bakın. Tripodumun kutusunu bile buraya atmışım arkadaşlar. Hani kaybolmasın diye her şeyi bu çekmeceye atıyorum. İşte şeylerimi, maskelerimi. Ondan sonra kulak pamuklarımı, bunları mesela makyajda da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Hani göz rimel sürerken gözünüzün üzerinde taştığında falan kullanabiliyorsunuz. Daha sonra kolonyam, dezenfekte için, hatta şöyle bir süreyim arkadaşlar. Oh, misler gibi oldu. Limon kolonyası 80 derecelik. Bu şeyde A101'lerde bulabilirsiniz bunu. Daha sonra yine Kendim çalışarak almış olduğum arkadaşlar yine Söke'de saç kurutma makinem. İkisi de Rax'mış. Hiç dikkat etmemiştim. Aynı marka. Çok güzel kurutuyor yani. İşlevi de iyi. Soğuk hava falan da veriyor. Gayet güzel. Tavsiye ederim almak isteyenlere. 35 lira gibi bir şeydi ya da 40 lira indirimdeydi. Bu da Migros'tan almıştım. Bunu da Migros'tan almıştım arkadaşlar. Daha sonra çekilişten kazanmış olduğum şeyler vardı. İşte bu ne ya, gözümüzün üzerine sürüyoruz ya, unuttum şimdi ismini. Bir de şöyle bir fondöten verildi. Hani göndermişler. Fakat bu fondöten çok kötü arkadaşlar. Büşra'nın önerisinden kazanmıştım bunları. Onların sponsorları gönderiyor. Bu fondöten çok koyu renkliydi. O yüzden sınıfta kaldı. Yani kullanmıyorum. Beğenmedim. Bakalım ne yapacağım bunu. Bu çok güzel. Bunu da daha henüz kullanmadım. Daha sonra işte ıslak mendillerimdir, peçetelerimdir. Allah'ım hepsini buraya toparlamışım böyle. Yine şöyle bir deodorant çıkıyor. Bunun kokusuna bayılıyorum arkadaşlar. Bunun parfümü de var. O kadar güzel kokuyor ki şöyle size koklatıyormuşum. <laughs> Böyle bir tane deodorant. Ondan sonra makyaj çantası var. Boş bu. Cüzdanımı bile buraya koymuşum, düşünün. Ondan sonra siyah burun bantları sizinle şeyde almıştım ben bunu. Göstermemiştim galiba size. Burdur'da almıştım arkadaşlar. 2 tane kalmış içerisinde siyah burun bantı. Bu neydi? Karbon etkiliymiş arkadaşlar. Yani yüzünüzde tekrar böyle bir, yani burnunuzda bir iz oluşumunu falan engelliyormuş. Böyle bir siyah burun bandı var. Bunu BİM'den almıştım. A101'dekileri daha farklı. Ondan sonra şöyle işte kolonya koyduğum şeyler. Bir de bu var arkadaşlar. Bu yeşil çay kolonyası. Bunun da kokusuna bayılıyorum. Kaç sene önce almıştım. Hala duruyor böyle. Son kullanma tarihi hatta 2000, yok, üretim tarihi 2000, son kullanma tarihi 2019'muş. Ben hala durduruyorum. O kadar güzel kokuyor ki. Oh, yeşil çay kolonyası diye geçiyor. Tavsiye ederim. Ondan sonra yine çekilişten göndermiş oldukları fırça takımı. Benim de fırçam vardı zaten. Büyüğü başka bir yerde çıkarmışım içerisinden. Diğeri de burada bir yerde, işte onları toparlayacağım arkadaşlar. Bu da çekilişten gönderdikleri, kullanmadım daha henüz.
Ondan sonra yine şöyle Gratis'ten aldığım parıltılı soyulabilir maske var. Bunu kullanmıştım da yüzüme alerji gibi bir şey yaptı arkadaşlar. Ondan tavsiye etmiyorum. Daha sonra yine peçetelerimiz. Yine çekilişten gelen şeyler. Ters koymuşum hepsini böyle. Ne bunlar? Allık falan arkadaşlar bunlar da. Şöyle babamın almış olduğu hediye ayna. Çok tatlı. Şöyle <laughs> şu üzerindeki desenler falan o kadar güzel ki. Çanakkale'den almış bu arada. Daha sonra yine Gratis'ten aldığım şöyle bir krem var. Bunun kokusuna bayılıyorum. Ben kremleri çok seviyorum arkadaşlar. Şu an kremlerim burada değil, içeride odada, hani sürekli kullandığım için buraya koymadım. Bu da böyle Hindistan cevizli. Aşırı güzel kokuyor. Tavsiye ederim. Daha sonra yine naneli bir diş ipi var <laughs> fakat kullanmıyorum. Ben her şeyi alıyorum, buraya stokluyorum ama kullanmıyorum. Çünkü kanatıyorum dişlerimi, tam olarak yapmayı bilmediğim için maalesef kanatıyorum. Böyle bir diş ipimiz var. Ara sıra kullanıyorum ama yine. Naneli. Ondan sonra sabun kutum falan var. Bir ara bileğim sakattı benim arkadaşlar. Sakat demeyeyim de hani ağrıyordu falan. O yüzden doktora gittiğimde de böyle bir bileklik tavsiye etmişti. Onu da buraya koymuşum. Hani soğuk olduğunda şu bilek kısımları ağrıyor. Hani sizde de oluyordur büyük ihtimal. Öyle bir bilekliğim var. Daha sonra bir tane gözlüğüm var burada. Bu gözlüğü de çok severek kullanıyorum arkadaşlar. Bunu da A101'den almıştım. 12 liraya gayet uygun bir fiyattaydı. Söke'deyken almıştım hep bunları. Şu an buradayken alışveriş yapma imkanım olmuyor hani köyde. Ondan sonra şöyle yine bir parfümüm var. 38 numara. Bu da efsane kokuyor. Ben böyle tatlımsı kokuları çok seviyorum. O yüzden bu da öyle bir kokusu var. K38 numara ve Shavers mı ne markası arkadaşlar, almak isterseniz. Yine böyle Clean Rose. Bunu şeyden almıştım. Burdur'dan. Gül kokusu arkadaşlar. Kalem parfümler oluyor ya. Bu da gül kokusu çok güzel. Isparta'da üretilmiş. Böyle. Daha sonra bunun içerisinde de bir sürü makyaj malzemem var. Şu an bunları göstermeyeceğim arkadaşlar. Dolu çünkü ben burayı toparlayacağım. Hani öyle size de göstermek istedim bazı şeyleri. Şunları falan toparlayayım artık. Buraları genellikle hızlı geçerim. Şimdi iyi seyirler size.
Arkadaşlar şimdi dolabı düzenledim, temizledim. Pek şurası düzenli gibi durmuyor ama şu kutunun içerisine koyduğum için hepsini anca bu kadar sığıyor çünkü bu dolaba eşyalarım. Her şeyi şöyle sırasıyla koydum. Ya bana göre düzenli, size göre bilemiyorum. Çünkü öncesinde daha karmaşıktı ki alanım daha yeterli olsa her şeyi güzelce dizebilirdim. Şurası da yapışkanlıktan hani böyle toz toplamış, artık çıkmıyor arkadaşlar. Şöyle hepsini göstereyim. Birkaç şey de buradan çıkardım arkadaşlar. Ve düzenimiz bugünlük bu kadar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı da beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşürüz.